Genç kardeşlerim, bu millet Müslümandır. Anaları babaları onlara Müslüman adı koydu. Ama savruluyorlar. Adı Furkan olan bir genç ne hale düşüyor. Adı Ahmet, adı Muhammed. Babası öyle vermiş. Ama eğlence merkezlerinde kopmuş bütünüyle. Senin haftada bir gün oralarda bir davet cihadın var mı? Sosyal medyada onlar eğlenceye çağırıyorlar, isyana çağırıyorlar. Sen Musab bin Umeyr gibi Medine sokaklarında insanları Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a çağırdığı gibi ona çağırıyor musun? Böyle bir cihadın var mı yoksa kendin için mi çalışıyorsun? Doktor oldu, sonra yaz şu kadar makale doçent ol, sonra profesör ol, sonra emekli ol, sonra bir arsan olsun. Orada 5-10 tane tavuk al, yumurta evine getir taze taze. Sonra öyle orada alıp götürsünler seni. Nerede Ebu Bekir, nerede bizler?